Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte El Primo çizimini göstereceğim. Brawl Stars karakteri. Brawl Stars oynayanlar bilir. İlk önce şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle, ondan sonra kafa şeklini çizdik arkadaşlar. Ondan sonra gözüne geçiyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Arkadaşlar, ağzını yapacağız şimdi. Ağzı da şöyle bir şekil olması gerekiyor. Evet arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Bunu biraz çekiyoruz aşağı. Çektikten sonra parmaklarını yapıyoruz. Bu şekilde oluşturuyoruz. Dikkatlice. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Bu daire çiziyoruz arkadaşlar. İçine bir yıldız yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar, ondan sonra kemerini oluşturuyoruz. Elini yapıyoruz arkadaşlar. Elini yapıyoruz. Ve elini oluşturduk arkadaşlar. Bir El Primo karakteri çiziyoruz. Bileklik. Şimdi sırada ayakları var arkadaşlar. Ayakları ve bacakları.
Böyle ayaklarını böyle oluşturduktan sonra buradan başlayıp böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Ayaklarını da oluşturduk. Ve sıra boyamada. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bilekliğinden başlayalım ve boyayalım. Evet arkadaşlar. Kemerinde. Evet arkadaşlar. Burayı da boyuyoruz. Çok dikkatlice boyamamız gerekiyor. Ayaklarını boyayalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Böyle boyuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu karnındaki çarpıyı en sonda yapabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Vücudunu boyayalım. Evet arkadaşlar. Kahverengiyle hafif bastırarak boyuyoruz. Evet arkadaşlar, sıra gözlerinde. Ve boyamamız bitti arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı ve zil butonunu çaldırmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz.